Hangi renk pembe yapacağım? Hı.
Ne yapalım?
Bilmem. Hı. Kafana göre takıl bacım.
Ona kadar
Arkadaşlar Medine ne yapsın beni? Kedi yap. Ya da Hello Kitty. Al Hello Kitty yap.
fotoğrafına bak. Pislik. Aa dur.
Şifreyi mi değiştirdin ki?
O şifre değil ki. Öbürüdür.
Arkadaşlar Medine beni Hello Kitty yapacak. Hello Kitty.
Arkadaşlar beğeni atın.
Hello Kitty geri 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 geri.
Hele Hello Kitty. Senin kafan yok. Hello Kitty.
Hı. Tokam da olsun. Tamam.
Ha bunu yıka. Siyah kere yap.
Yok gözlerimi pembe yap. Arkadaşlar Medine yapıyor bana. Eğileyim.
Şeytan. Kafanı getir. Bana da sana.
Bunun ışığı. Vay. <laughs> Nasıl ışığı yok?
Onu yok ki.
Tam yapayım ben.
Ama
Tamam. Bakın arkadaşlar. Tam burayı da yap.
Hello Kitty.
Hello Kitty yapıyoruz.
Kafanı getir.
Bura... Bakın. Şimdi sıra burnumu sarı yapacağım. Bunu yıkıyoruz. Arkadaşlar çift tıklayın, like atın ve abone olursanız seviniriz. Şimdiden teşekkürler.
Bende niye yorum yok?
Teşekkürler.
Hele tamam.
Mene burnumun ortasını sadece şey yapacaksın. Nokta. Tamam.
Sarı.
Hı hı. Sende de yorum var. Burun sarı olur mu? Evet, nokta yapacak.
Dön dön.
<laughs> Ay.
Şeytan. Nerede şeytan?
Fırçayı çevir.
Hala şeytan tabii.
Oldu.
E, yoktu.
Nasıl? Var ya.
He, he.
Oldu.
Ne?
Melek ana film izleyeyim.
Yok.
Niye?
Bizi izle.
Bakın.
Hı.
Ama bir dakika, bunda ışığı açmam lazım.
Hadi git.
Çünkü gözükmüyor. Bakın. Annem de bana ters ters bakıyor. Şimdi sıra bıyıklarda arkadaşlar. Bıyık çiziyoruz.
Nerene bıyık?
Böyle. iki, üç.
Tamam.
Tamam. Ama güzel çiz. Bıyıklarımı lütfen.
Teşekkürler, Allah razı olsun, amin kırmızı.
Hı.
Böyle, böyle.
Hı hı.
Bak böyle.
Böyle, böyle, böyle.
Böyle.
Rezil nasıl çiz? <laughs> Neyse, iyi oldu, dur.
Ya durdu. Sıçtın. Kafanı gel gel.
Ben buraya da.
Tamamdır.
Yani eşit bir şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Tamam, bu kadardı. <laughs> Rodeo. Ama dudaklarımı pembe yaptım.
Belki bıyıkları yapışmıştır.
Hello Kitty giri giri giri.
Kaç kişi var sana?
iki yüz.
Sen de?
iki yüz.
Ben de?
yüz. yetmiş.
Sana
Hı.
bu Mekke değil büyümüş.
Yo, hele.
He odur.
Bu Gülsüm Doğan'dır ha.
Ha, ben dedim belki odur.
Şimdi dudaklarda. Oy. Al çiz.
Ne yapayım?
Hmm. Ağzımı açamıyorum. <laughs> Bir dakika.
Öyle.
<laughs> Çok güzel olmadı mı?
Gili.
Hello Kitty. Hel- Hello Kitty.
Şimdi kedi yapacağım.
Ne kedisi?
Bunlar için.
Wow, wow.
Salak.
Wow. <laughs> Ay.
Kele. Alo tombili.
Arkadaşlar cilt kanseri olmam inşallah. Bir şey olmaz arkadaşlar. Aa, Şiko abla.
Kim attı?
İçini ferah tut, her şey yolunda gidecektir.
Şükran abla.
Olumsuz düşünceleri
Teşekkürler.
Ya teşekkürler Şiko abla.
uzaklaştırıp sürece odaklanmak en iyisi. Destek olabileceğim başka bir konu var mı?
Ama biz bunu ne yapacağız?
Ya abla Şiko abla sen atma. Mevzu derin konu gözlerin. Hale ne hapsettin sözlerin yakar vurur beni. Birileri buna aşk mı dedi. Mevzu derin konu gözlerin.
Şükran abla. Teşekkürler.
Değişim çekeceğim. Bulanık gözüküyor bir dakika.
Niye çıktı?
Nasıl? <laughs> Çok çirkinsin biliyorum. <laughs>
Sana e, seni değiştir.
Hello Kitty geri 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 geri.
Sana peçete.
Niye?
Seni değiştireceğim.
Hayır yeter.
Hayır.
Lütfen.
Sıkılıyor.
Tamam. Kafana göre bir şeyler yap. Tamam ama tüm yüz değil ha. Bir dakika yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Da. Da da. Şimdi iki saat gidip geleceğim.
Beğeni atıp abone olun. Gel. Beğeni atıp abone olun. Hoş geldiniz. Chat hediyesi atmak isteyenler. Art, artıda ok işareti var. Oradan atabilirsiniz. Size de kalp. Size de kalp. Ay tırnağım. Sema'ya kışkırtma yapalım mı? Evet diyenler mavi kalp atsın. Hayır diyenler sarı kalp. Sema'ya kışkırtma gelsin mi? Evet diyenler mavi kalp. Hayır diyenler sarı kalp.
Anne. Ölü gelin videosunu yaptı.
Yok yarın atacağım.
Anne o gündemde şu an farkında mısın?
Yarın atacağım.
Yeniden gündeme düşmüş.
Siz var ya.
Ne oluyor?
Onlar bile.
He. Arkadaşlar niye mavi şey yaptınız?
Öyle.
Niye mavi attınız? Mavi kalp attınız?
Bende kaç kişi var sende?
Bende altı yüz, sende üç yüz. Arkadaşlar niye mavi kalp atıyorsunuz?
Sana ne?
Niye? Çünkü sana kışkırtma yapacak.
Kim dedi?
Fatma diyor.
Fatma yalan atma. Dedi delik.
Ne kışkırtması?
Yalan atmıyor ama. Arkadaşlar ben ikiler. Yalan atmıyor Fatih Ali.
Hmm. Hayır yapmıyor. Medine.
Yalan atıyor.
Tamam neyse hadi yapalım boyamızı.
Dedim hatta kırmızı mavi kalp attı.
Hmm.
Ben ikiler. Doğru değil mi? Bak ben ikiler ne yaz?
Öyle bir şey yok. Medine abla doğru söylüyor.
Sen var ya şırtık. Seviyorum seni.
Hadi ne yapıyoruz? Hangi renk?
Ee, bakalım bebeğim. Dombili baykuş.
Hı? Ne yapacaksın?
De bir şey yapacağız da. Gel hadi. Hani?
Hadi.
Ne yapalım arkadaşlar?
Kafana göre bir şey yap.
Onlar desin.
Hadi kırmızıyla burnumu boya. Hele önce onu bir, bir sür yüzüme.
Bu.
He.
Salak yok ki. Çukut.
Tamam var şu an fırçada.
Ha tamam.
Nereme süreceğim?
Nedir?
Bak kafama sürmüşsen değil.
Salaksın benim.
Duşa girerim anne. Öyle bir şey yapsa.
Gelsene.
En nefret ettiğim şey saçlarıma dokunulması.
Hmm, saçına sıçayım.
Semaviye çil
Bu ne? O like atmaları için. Bu ne arkadaşlar?
Hadi getir getir onu.
Hı. Çok ver ya.
Yoktur.
Hı.
Gel dombili.
Bu ne?
Gel gel. Kafanı getir. Kafanı getir. Salak.
Daha ne kadar yaklaşayım? Ya Rabbi.
Yapma getir. Gel gel gel.
<laughs> Ekran bulanık ya.
Gel.
Hani interneti kabek.
Ya gel.
Dikşine me ne be internet granı. Bak süperdir.
Gel bunu buranı getir.
Niye X? Ben X miyim? Arkadaşlar kışkırtma mı yapıyor bana, doğru söyleyin. Beni sinir etmeyin ha.
Gel.
Başka renk kullanmayacağım abi.
Kullanak. Küçük kız.
Küçük kız.
Küçük kız.
Bu ne?
Bende kaç kişi var?
elli.
Kaç?
<laughs> elli.
Yalan atma. Doğru de.
Hmm.
Sama.
Acaba kendimi şey mi yapsam?
Ne? Ne don?
Ölü gelin. Ben de mi yapsam arkadaşlar? Ölü gelin yapayım mı?
Yok.
Niye?
Ben atacağım.
Bana ne?
O zaman ben sen yapayım. Öyle gelin.
Öyle bir git. Ben daha sana yapamadım ölü gelin. Durun arkadaşlar.
Yap. Ay kafa. Ben yapayım.
Şimdi kendimi erkek gibi yapacağım. Bıyık yapacağım kendime.
Yapsana.
Hı.
Tam ver ben böyle.
Ah, ah.
Kişiselleştirilmiş.
Güzel bıyık mı çiz?
Tamam gel.
Abonelikten çık. Bu.
Sürür mü gideyim?
Diyorsun. <laughs> Top sakalım oldu.
Gel. Anam. Sen.
<laughs> Kaşımı da çizeyim.
Ver hele. Ver hele. Ver hele. Bana bak hele. Ver bana. Bir dakika.
Dur.
Ay.
Hı hı hı. Top sakalım nasıl ama? Hadi kız tavlayacağım. Kız tavlayalım biraz. Hira. Hayırdır? Kusacağım derken tavlarım seni ha.
Ne di?
Şapşal.
Ne di?
Kusacağım.
Ne?
Kusacağım demiş.
Tamam yok. Anne gideceğim.
Dur sen kaşını da böyle bak.
Tamam yok. Sama yapma.
Ne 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 kara.
<laughs>
Sana kaçırma hoş bakamadı kuşum.
Anne ben. Anne bana.
Hayır ne dine?
Yapma.
Sana bu ne?
Yapmıyorum.
Anne kaçımı yamuk etti.
Yayındasın anne. Yayındasın. <laughs> Oradan bakım geliyor beni.
Çiçeğim. Sabah bir tane film vardı aşağı.
Hı.
Ya.
Can. <laughs> Ay.
Recep İvedik. Bye.
Elbette bu konuda size yardımcı olabilirim. Bu medya sağlayıcılardan hangisini kullanmak istiyorsunuz?
Bye. Bye.
Hı. Delidir arkadaş.
Hadi kim çok yapıyor? Başla. Bye.
Böy.
Bye.
Böy. Böy.
Bye. Bye.
Şevçenko, Inzaghi, Pilosido, F D K K.
Tatlı tatlı anne sana şaka.
Ve Organize Baba. Gülümsemek istersen.
Sana yapayım son şaka. Sende kaç kişi var?
iki yüz.
Bende.
yüz.
İnternet çekmiyor ondan.
İnternet çekiyor ben şimdi.
Medalon çekiyor mu?
Bari sinirim bozuldu ya bak. Ayağını çek.
Gel seni öpeceğim. <laughs>
Tamam. Açtı ya. Sil beni.
Anne. <laughs> Ay.
Manyak.
Anne.
Nasıl oldum canım?
Beni öpüyor.
Donuyor anne, donuyor.
Versene internetten.
Anne internetini aç çabuk. Bak.
Çok irçi yap ben bende.
Arkadaşlar çirkin değiliz.
Kim?
Bak. Ver telefon.
Ana beni geri git.
<laughs>
Gel.
Ama ben iki şirket var.
Gel çık hele yayından çık. Sinirim bozuldu.
Şevçenko, Inzaghi, Pilosido.
Gelsene.
Ne?
Al benim telefonu.
Anne getir.
Ha o internetten ne iştiniz?
Kaç kalmış? Kaç kalmış?
Ver hele beni kim?
Bize zorlu kuşum beri.
Aç hele.
Bekle çarpı çeviriyorum.
Mobel benzemişsin. Mama mama. Sensin lan.
Durun gir çık yapayım.
Abone olun canlar.
Şevçenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf, P D K K, Vaksi Batu, Enes Emre ve Organize Baba. Gülüm.
Ay iki gigabayt da arasına gel bak ne kadar geldi kendinize açın.
Koştum.
Tamam, versene telefonu, Koribo yani.
Gariba yani tabii tabii.
Bak yirmi kişi kaldı. İki günlük üç gigabayt. Şevçenko, Inzaghi.
E ben de filmi kendime film izleyeceğim.
Ana bırak.
Hadi.
Al anne telefonu.